Abone ol, abone.
Marked a location.
Onlara ne yapabiliriz ki? Ben arabayı patlatmayı deneyeceğim. Aynen. Bak kendisi patlatıyor gerizekalı. Mal mı? Mal. Arabayı kendisi patlattı. Aptal önüne gideni. En azından ablayla beraber olun da belki adam gelirse yan yana yani şey olur. Tamam. Evet, bir dakika. Biz bundan ne yapabiliriz ki? Uy. Nerede? Bak. Aha gördüm. Abla V yönünde ağaç var. Onun arkasında adam var. Ağaç yani işaretlenmiyor ama. Bir dakika.
Marked a location.
Tamam. Aynen orada.
Enemies ahead.
Bak. Ha, bak. Yok. Ha. Şöyle. Kulübe de var. Sıçtık. Bak ben iki kişiyle iyi oynuyorum. Ben 1 ve 2'lerin ünlüyümdür. Şaka la şaka gül diye. Bak. Abi. Devam. Uy. 2 kal. Okey, çok iyi. Bir dakika. Bir tane iç enerji. Tamam, ben hemen ön şu ağacı geçeceğim. Çünkü lazerle ateş etmek istiyorum. Yani spreylerimi lazerle atmak istiyorum. Bak bak. Abla çıktı sizin için doğru geliyor. Adam. Yakın tarafta bu. Değil mi? Aa. Adama gideceğiz. Niye verdik? Bence alırız. Ben şuraları satacağım abla. Ben koşacağım öyle yani.
Alırız alırız sen bence. Bak. Hadi ben aldım. Aa. Aynen. Aldım. Bir dakika. Bak, onlar benim. Bak. Siktir benim de. Tamam. Gösterdikleri ya. Bak. Yatalım yere. Yüksek ihtimal göremeyecektir. Yok. Verdik mi? Olsun be, güzeldi be. Çok güzeldi ya. Mükemmel oynadık. Abi iki mermiyle kafaya vurmuş direkt. Bitmişim ya. Bak bu benim. Tamam. Oha. Ha bug olmuş. Bak beni şu an görmüyor. Ha görmüş ya, Allah kahretmesin. Evet. Abone olmayı unutmayın. Şöyle yapalım. Farkında var. Usta takım arkadaşlarına saldırıyla hiçbir şey. Çık. Abone ol, abone. Aynen. Kendine iyi bak. Abone olman yeterlidir.